Hepinize merhaba <clears throat> arkadaşlar. Bugün Red Ball'da şu cover ball nasıl alınır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, buradan ayarlara gidiyoruz. Buradan daha fazla ayara tıklıyoruz. Buradan Cloud açık olacak. Buradan Cloud'u bak arkadaşlar, siz şey yapacaksınız. Cloud'u basacaksınız. Burada evet'e basacaksınız. Cloud açık olacak. Açık olmazsa eğer olmaz. Geliyorsunuz arkadaşlar.
Ne güzeldir o mutluluğu görmek seven gözlerde. Güzel
Geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan 11. bölüme gidiyorsunuz. 11. bölümde arkadaşlar. Bu çünkü 11. bölümde alınıyor. Geliyorsunuz şöyle. Ay, düşüyordum. Heh, arkadaşlar, burayı iyi dinleyin bak. Buradan, ah, bir dakika, olmadı olmadı. Buradan buraya atlamanız gerekiyor. Buraya atlayınca da şey yazıyor. Yeni top açıldı diye yazıyor. Arkadaşlar, bu gerçek. Ben bir yerden gördüm. Yani yaptım önceden, belki olmayabilir diye. O yüzden aslında gerçek bu arada. Cloud'u açıp buraya çıkınca yeni top açıldı diyor.